En son biliyorsunuz 1943 yılında oldu Ladik'te deprem. Kuzey Anadolu fay hattı çok yakın bize. Gerçekten bu anlamda bütün ilçelerde Ladik, Havza ve Vezirköprü'de son derece dikkatli olunmalı. Mutlaka denetim olmalı. Yani belediyeler bu konudaki sorumluluklarını üzerine almalılar. Çünkü insan hayatı her şeyden önemli. Bunu yaşayarak görüyoruz işte. Bir tane canlının nefesini duymak bile toprak altında bizi mutlu ediyor. Neden bunları yaşayalım ki? Ama sonuçta biz bir deprem ülkesiyiz. Yani Kuzey Anadolu fay hattı da Samsun'a çok yakın. Yani kimse Samsun'da deprem olmaz diyemez. Olacak, mutlaka olacak. Yapı stoklarımızı envanter olarak çıkarmalıyız. Evet, bazı bölgelerde kentsel dönüşüm alanları var. Bunlara biraz hız verebiliriz. Hani kötü yerleşimin olduğu yerlerdeki binaları bir an önce kentsel dönüşüme sokarak hani çözümü, olayı çözmek adına bir girişim yapmış oluruz. Onun dışında zeminle barışık yapılar üretmek zorundayız. Yani zemini doğru tanımlarsanız üzerine yapacağınız binayı da bu anlamda gerekli önlemleri alarak yapmış olursunuz. Örneğin Atakum sahillerinde dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü orası alüvyon zemin, zemin sıvılaşma riski çok yüksek. Buradaki yapılaşmalarda mutlaka önerilerin yerinde uygulanmasının denetlenmesi gerekiyor. Bu bütün belediyelerin yapıları için geçerli. Ya insan hayatı her şeyden önemli. Bence insana değer verdiğimiz süre içinde bunları çözeceğiz. Ben inanıyorum. Biz jeoloji mühendisleri olarak elimize ne gerekiyorsa, elimizden ne geliyorsa hepsini yapmaya hazırız. Hani bir sivil toplum örgütü olarak.